Buyurun.
Teşekkürler bacım.
Siz?
Ne bacımı ya? Biz yanımızdaki bayana laf ettirmeyiz, tamam mı arkadaşım?
Ne diyorsun lan sen? Kafan mı güzel?
İndir lan o elini.
Bizde racon mu kesiyorsun lan?
Kesiyorum lan. Racon kesiyorum oğlum, ne olacak? Oğlum bak siz mafyaysanız biz de mahallenin kahramanıyız, tamam mı? Yanımızdaki bayana laf attırmayız.
Cemal, broşürleri verelim istersen başımızı belaya sokmayalım değil mi canım benim? Hadi.
Sen şöyle bir dur Süreyya.
Cemal!
Üstüne kan sıçramasın. Oğlum bıçağınız nerede ya? Silahınız nerede lan sizin? Abicim bıçaklı silah nerede ya? Biz böyle konuşmamıştık.
Çoluk çocukla uğraşıyoruz ya. Oğlum deli misin nesin, git başımızdan.
Deliyim lan! Deliyim lan ben! Kanım deli lan benim. Ya silahı çıkarsana abicim. Nerede şunu çıkar ya? Tutsana şöyle ya.
Sıkıyorum ben buna. Arkadaş çok istekli. Ben sıkayım, siz denize atarsınız.
Sık abi, acelemiz var zaten. Usta bizi bekliyor.
Ay yapmayın ne olur.
Dur Süreyya.
Ya Cemal.
Sıkın lan.
Acı çekmek ölmekten daha zor. Racon böyle.
Ha, abicim zaten ülke olarak en çok kardeşliğe, birliğe ihtiyacımız olan günlerdeyiz. Bence gerginliğe hiç gerek yok yani.
Kes lan tıraşı, son duan et.
Beyler, size benim çok güzel bir sürprizim var. Cemal koş! Yürü!
Abi iyi misin?
Ya hep senin yüzünden.
Gözüm, gözüm.